Agalar SA. Need for Speed The Run'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sonraki eski İspanyol mu? Ha, neyse. Nevada mı? Neyse. Böyle işte devam ediyoruz. <laughs> 159. pozisyondayız. 9 kaldı 150'ye. Dedi ki 150'ye ulaşman lazım pezevenk dedi. Tamam abicim dedim, ben hallederim. Yani ablacım demek istedim. Şimdi de New York'a 4139 km uzaktayız. 8 yer kap diyor. Şimdi bir şey polis gördü. Yani ben benzin istasyon acaba arabalar açıldı mı yani? Birkaç tane araba açıldı mı? Onu merak ediyorum. Onca araba geçti, beni mi gördün yani? Target select. Pull over. Pull over. Ananı satayım. Ben de bir an onları kovalıyor sandım. Meğersem kovalamıyormuş. Ne oldu lan? Niye takıldı amına? Pull over. Ay, bu Dodge de yarış arabası. <laughs> Git şuradan pezevenk. Git artık, git, beni bırak. Ananı satayım. Beni bir sal ya abicim, beni bir sal ya. Yok istemiyorum, beni bir sal. Hop böyle fake atarlar. Hop böyle fake atarlar. Beni bir sal ya. Abicim. 6 kilometre kaldı. Kaçıl şuradan. Bak. Bak. Aman. La havle ve la. Oo, dön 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 dön. Don't move, don't move. Ananı satayım, ne oluyor? Yanlışlıkla beni şeye soktu, kestirmeye soktu. Geldim geldim. 104 kilometre. Babacıo geldi. 3 kilometre kaldı. Lan Ford beni geçti. Hadi köyüne. Ford Mustang'i de geçti Ford.
Hızlı öfkeli sahnesi. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. İnayi. Neyse aga, oyun crash verdi ama anlamadım. O yüzden buradan devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Orada da ben Need for Speed Most Wanted'daki mantıklı ilerliyor sanırım ha. Bak burada bak. Ananı satayım. Burada da Need for Speed mantığıyla ilerliyor sandım bir anda. Yani polise vurunca geçiyor sandım. Polise vurdum orada. Meğersem öyle değilmiş. Oradaki barikattan geçecekmişiz. Neyse. Buradan böyle devam ederiz. Yapacak bir şey yok. Öğrenmiş olduk en azından, deneyedik. Çarptım ama oyun crash verdi. <laughs> Dedim ne alaka? Oo, tam arkamda. Oğlum bir şey diyeceğim. Bir dahaki yer kapma yarışında ben arabayı değiştireceğim ya. Arabanın anasını. Yavaş mı gelmeye başladı artık? 151. Bir tane kaldı. Arabayı nerede değiştireceğim? Benzin istasyonunda. Türkçemi kaldıracağım ama saçma salak yazı yapmış kendisini. Bozmuş Türkçemi. Kendi kendine bozmuş ama anlamadım. Tam buraları iyi mesela da bazı yerleri de kötü. Niki ve Mila. Niki ve Mila çok farklı dünyalardan geliyor. Ne yapayım amına? Sanki bana faydaları var. Şöyle bir lüks bir hayatı paylaşmak adına yarış halinde. Abi işim bu. İşiyoruz mu lan? Lan dükkanı çek lan, kadın geldi. Ne bu? Nissan 350 Z. Aa. <laughs> Bizimki tutuldu amına. Hemen hemen tutuldu ya. Karı. Jack. Jack. Jack.
Jack! Jack! Get back in the race!
Bunları geçmek ikisi de 350 Z'ymiş. Ha, bunları geçeceğiz ama arada kaputu çıktı lan kadının. Bunları geçeceğiz mi? Ha, bunlar kolay bu arada. Ama benzinlikte ben araç değiştirecektim. Benzinlikte araç değiştirecektim. Niki ve Mila'yı yen. Niki. Geçiyorum abicim. Eyvallah. Mila'ya bir yetişelim biz. Üf, abicim şehir atmosferi çok iyi bu arada. Yani bir anda şehir atmosferine girdik ya, çok iyi. Onu satayım. Ne oldu lan? Ne oldu orada? <laughs> Anlamadım ben. <clears throat> What the fuck? Ben anlamadım orayı. Ben sadece şey anlamadım bu arada oyunda. Tamam, her şey güzel de araba açıldı mı? Araba kilidi falan açıldı mı? Onu merak ediyorum. Mesela BMW'den ben farklı arabaya geçmek istiyorum. Ben mesela. 2'ye kaçıl. MSC 150. lige ulaş. 149. zaten şu anda. O zaman ya Niki ya da Mila geçecek değil mi? Yüksek ihtimal o Kızıl geçecek. Kızıl. Yani bizi değil yani. 150. olacak. 150. 151. eğleniyor ya. 150. kalıyor. Onu nasıl satayım? Araba döner sandım dönmedi. Hop. Lan. Haritayı da alıyordum. Ne oldu yine? Niye takılıyor lan? FPS'e düşmüyor. Oyun takılıyor. FPS düşse bak yine takıldı. Abicim dün de oynadık bunu. Yani dün de videosu çektik. Orada takılmadığında şimdi mi takıldın? Şimdi polis geldi yine. Aa.
Biraz daha takılma yaparsa bu videodan sonra şey yaparım, bakarım sıkıntı nerede. Aynen. Bakacağım sıkıntı nerede diye ya. Bir şey zorlanıyor ama ne zorlanıyor onu anlamadım sadece.
Stay focused, Jack. Now we have to get to Chicago in the top 50.
Chicago'ya kadar ilk 50'ye girmem lazım. Ananın ama. Daha az nitro dolma kilidi açıldı. Eyvallah. Menüye dön. Yok. Yarışı devam. Bölüm 4 mü şimdi? Las Vegas. Las Vegas, Nevada. 49. Yüz. Eyaletler arası 35. otoban. Bilmiyorum, arabayı değiştirmem lazım. Tek sıkıntım o. Ya bu polis varken ben arabayı nasıl değiştireceğim? Şimdi polis 2 dakika bekle mi diyeceğim? Bir kestirme var ama. Bu da benimle birlikte geldi. Al burada bak, burada mesela şey var. Bu polis yüzüne giremedim mesela. Yapacak bir şey yok ya. Bunu polissiz ama alak. Oyun takılıyor. Bu videoluk idare et la bari, bir kontrol edeceğim çıkıp da. Ananı satayım. Geri geleceğim mi artık? 2 kilometre kalmışken bu hata yaptık ya. Şaka mı bu? Ne oldu abicim? Böyle dönmem sizi bilemedim mi? Ben geçemedim. Ne olacak? Abicim bu ne anasını satayım ya? Bu ne anasını satayım ya? La her yer polis anasını satayım. La bir salın la. Her yer polis anasını satayım ya. Kestirmeye mi girsem ki? Kestirmeden gelmez bu pezevenkler.
Yavaşlatma da yok, bir anda geçeyim yani. Benzinlik varmış bak. Bilemedik. Ya kaçıl şuradan. Aa, 10 kişi geçmişiz lan. Nereye geçtik ama? 39. Biz hele bir ilerleyelim. Şu oyuna bakacağım zaten. Takılmaya da var. Bana otoban gibi bir yerde, sakin bir yerde bak. Otoban gibi bir yerde, sakin bir yerde bir benzinlik ver ki ben arabayı değiştirebileyim. Ama onun polisler varken arabayı değiştirme imkanım var mı? Ben bilmiyorum onu da. Zaten kilometre de azdı. Yani yarış Las Vegas'tan ayrıl. Aman polisin de şeyini de. Yürü git. Yürü git. Abi bunun geçiş nerede? Geçiş yokmuş, buradanmış. Aynen bak. Ben çarptım. Ananı satayım. Araya ayarlayamadım. Ya ben bunların arasından geçebiliyorsam oradan geçip buradan çıksaydım. Yakayı ele verdim ya. Ya olması gereken bu muydu? Polisten kurtul dedi. Ha. Vuracağız yüksek ihtimalle. Ananı satayım. Ya polisin bu durumda şok tabancası veya şey kullanma hakkı var. Silah kullanma hakkı yok mu? Ya bastım space'e, daha ne kadar basayım anasını satayım.
Space'in sesini duyuyorsunuzdur inşallah. Bak Space'e böyle basıyorum bak. Vursana tekmeyi. İş. Bulldog ananı satayım. Lan Most Wanted oyunlarında hiç buna alışık değilim ki. Most Wanted oyununda hiç böyle tuşa basmaya alışık değilim ki ama. I love you Las Vegas. Ama bu ne? Lan bu ne amına? Geberdin. <laughs> Çıldıracağım. Bunu Most Wanted oyununda bu tuşlara basmaya alışık değilim. Ben sadece yarışırım aga. Ananı satayım, koluma vurdum Space'e basacağım diye. Biz ne yaşıyoruz abicim, ben anlamadım ki ya. Yüzümüzü gördüler. Yüzümüzü gördüler sonuçta. Ne olacak şimdi? Araba da gitti. Las Vegas'tan da çıkamadık. <clears throat> Ne yapayım, GTA'ya döndü oyun şimdi. Ha. Ya <laughs> bunlardan birini mi seçeceğim? Ciddi misin ya? Abi Lamborghini varken hiç bunlar yani ne Aston ne Porsche seçerim yani. Lamborghini varken yani bunlara işleme zorlayıcı, işleme normal, işleme zorlayıcı. Zorlayıcı olsun ya Lamborghini varken. Şükür başka araba seçtirdi bana ya.
Bölüm 3. Ölüm Vadisi tamamlandı. K ve N mücadelesi. Ne bileyim ya. Dereceli 1 vs arkadaşlar. NHL. Orada NHL yazıyor ya. Normalde Türkçesi yazıyordu doğru düzgün şekilde de. Bir anda bozulmuş, anlamadım. Burası çöl tepeleri. Niye yine tepelere geldik ya? Yine tepelere geldik ya. Bölüm 4. Oğlum bir sürü araba geçti biz. Nasıl hala 139. yüz lan? Kuzey kıyı karayolu. Mesela orada şey kaybetmemiz lazım da. Yani 5 tane 139. iken 5 tane kaybedip 5 sırayı geri almamız lazımdı mesela. Öf. Modifiye edebiliyoruz mu? Ben bilmiyorum ya oyunda bu arada. Modifiye etme gibi bir şey var mı yani? Ananı satayım. Ne yapıyorsun pezevenk? Eğer benzinlik görürsem benzinlikte duracağım bakalım. Modifiye edebiliyoruz mu? Zorlayıcı diyor da yapacak bir şey yok. Oo! Yetişiyor mu? Porsche abicim, her zaman Porsche. Ay, Porsche demiş. Her zaman Lamborghini ama. Most Wanted'da da Lamborghini ile bitirmiştik zaten. Aha ikiziz. Ananı satayım. Abicim ne oluyor? Oyun ne oluyor lan? Oyun biraz saçmalamaya başladı oyunda ha. Şu video bitsin bakalım. Hem ayarlarına bakacağım hem şeye bakacağım. OBS mi zorluyor diye bakacağım. Ananı satayım. Geçerim diye düşündüm de.
Mesela biz diyelim şeye geldik. Benzinliğe geldik. Benzinlikte durduk. Bu arabalarda duruyor mu yoksa geçiyor gibi gidiyor mu bize? Tekrar geçmek zorunda kalıyordum yani. Onu bilmiyorum. Motel diyor. Motelde duralım. Sen nesin lan? Geçtik. Sıkıntı yok. Düz yol bulursak. Oğlum arabanın sesi niye elektrikli gibi ses geliyor ya? Bir kere de arabayı parçalamayalım ama. Neyse. O zaman bu bölümün daha sonuna gelelim. Bir sonraki bölümden devam edeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bak görüyorum abone olmuyorsunuz, izliyorsunuz da. Gözümden kaçmıyor değil ha. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler. Görüşürüz.